Kızlar. Şimdi hangisini istiyorsunuz? Mina sen?
Bu.
Tamam, açın bakalım ne var içinde?
Ben de.
Mina sen de aç bakayım.
Açamıyorum. Açamıyorum.
Ben yardımcı olayım, ver bakalım. Vay, sana jelibon çıktı. Bakalım Mina.
Çıktı.
Sana ne çıktı bakalım. Aa Mina. Erik var mı sende de? <laughs> Tamam, kardeşiyle paylaşıyor Tuana. Bir tane daha ver.
Bu şeker mi? Tamam. Baş yeter.
Mina sen erik sevmiyor musun?
Sevmiyor.
O zaman sen al onları, jelibonları kardeşine ver. Olur mu?
Bir tane. Bir tane tamam mı? Başa vermeyeceğim. Tamam, bir tanesi var. Tamam ye o zaman. Yemeyeceğim. Tamam yeme. Ver benim yesin. Ne bakıyorsunuz?